Evet, herkese selamlar. Mısır ekiyoruz. Ama şansınıza en kötü tarla diyebilirim. Mısır ektiğimiz. Orası kaldı video çekmek için. Diğer tarlalar ekilirken ben tarla sürüyordum. Aramızdaki mesafe de yakın değildi. Git gel bayağı zaman alacaktı. O yüzden çekemedim yani kısacası o zaman. Bu tarlaya nasip oldu. Soğanı bastım geldim. Şimdi de mısır ekiyoruz. Asfalt kenarındaki tarlada mısır ekiyoruz. Burası da sonradan çıktı. Biz buraya tiller falan çekip tarlayı hem tesviye yapıp hem havalandırmamıştık tillerle. Sonradan ekelim dendi. Dedemler falan konuştu işte, ayarladı. Ekiyoruz. Dün alabora çektim buraya. Bayağı bir çukur vardı, nadas çukurları. Kapanmıyordu tiller çekilmediği için. Onlarla uğraştım. Bayağı kapandı gibi oldu. Şimdi de motorda dayım var. Dayım ekiyor zaten. Yan tarafta da asfaltın diğer tarafında da sulama yapıyorlar. Mısırları ekmeden önce çekirdek de ekti dayım. Onu da çekemedim. Onda da tarla sürüyordum. Onda da mesafemiz uzaktı. Ama pancarın videosunu çektim. O zaman acele işim yoktu. Sürmem gereken yer yoktu fazla. Hemen gittim çektim. Koyduk. Bunda biraz geç kaldık.
You are what I waited for. Oh, you make me touch the sky when I'm down. 'Cause when I'm with you, I'm fine. When you go, I'm sad. I like my life with you. Oh, 'cause you are my one love, one love. And I'm not saying lies, you're the one in my heart, my heart. You make me feel alive, I feel crazy when you make me smile, smile. Feel like I can fly, fly. One love, one love. And I'm not saying lies, I feel crazy. I'm not saying lies, I feel crazy. You are what I waited for. Oh, you make me touch the sky when I'm down. 'Cause when I'm with you, I'm fine. When you go, I'm sad. I like my life with you. Oh, 'cause you're my one love, one love. And I'm not saying lies, you're the one in my heart, my heart. You make me feel alive, I feel crazy when you make me smile, smile. Feel like I can fly, fly. One love, one love. And I'm not saying lies, I feel crazy. I'm not saying lies, I feel crazy. I'm not saying lies, I feel crazy.
Take me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you. And the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I'm in the dead of the night.
Let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in small, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I in the dead of the night. Teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness.
Evet, dayım ekmeye devam ediyor. Bir torba daha tohum koyduk İçine. Bitirmeyecek tarlayı yoksa. Bu tohum da bitirecek mi bilmiyoruz, bakacağız. Ektiğimiz tohum Dekalp 5685. Gördüğünüz gibi. Tohumu koyarken, temas ederken eldiven giymeyi unutmayın. Benimkiler cebimde gördüğünüz gibi. Asla yanımdan ayırmam. Çok ilaçlı çünkü bunlar. İnsan vücuduna çok zararı var. Temas ettiğinizde falan da gidin elinizi yıkayın hemen. Veya yüzünüze, gözünüze hiçbir yere sürmeyin. Çok zehirli çünkü bunlar. Tohumumuz. Böyle bir torbası var işte. İçinde 50.000 adet tohum var. Gördüğünüz gibi. Takribi tohum adeti 50.000. Biz mısıra başladığımızdan beri Dekalp ekiyoruz. Başka bir marka ekmedik. Denemedik de. Ama sağda solda ekenlerde, şey yapanlarda gördük farkları veya şeyleri. Devam ediyoruz Dekalp'le.
Tohumları Ümit Tarım'dan alıyoruz. Buradan Ümit abiye selamlar olsun. Videoyu izliyorsa. Ümit abinin verdiği tohumları ekiyoruz. Bu tarla çıkınca, yani sonradan ekmeye karar verince bu tarlayı, tohumumuz yetmeyecekti. Akşam onu aradık. O da bir şekilde ayarladı bize. Sağdan soldan. Komşu köyden gitti, aldı geldi dayım akşam. 2 torba. 2 torba yeterdi zaten. Elimizde 3 torba vardı. 4 torba normalde bu tarlayı bitirmesi lazım. 14 santimden hesapladığında bir torba 5 dönüm ekiyor. Ama biz 13,5 santim ekiyoruz ortalama. Bunu böldüğün zaman 28 tohumunda bir tane fazla tohum atıyor. Onun hesabını yaptım. 7000 bilmem kaç tane fazladan tohum gidecek. Yani 4 torba 200.000 tohum artı 7000, 7,5, 7500 tohum daha falan gidecek fazladan. O yüzden 5. poşet de lazım. Öyle yani, devam ediyoruz.